Sarıcan dağlarında bir çığlık duydunuz mu? Sis çökmüş kayalık evlerine, kapatmış ayak izlerini, perdeler çekilmiş, ışıklar uzak, köpek kurtlara haber salmış, bir garip yol arıyormuş. Hissettiniz mi Ayaz'ın can aldı halini? Gördünüz mü alnına konmuş beyaz kar tanelerini? Mustafa'm kimsesiz değildi. Saydın mı bedenine düşen kar tanelerini? Öylece çekip gitmiş bir kış günü. Üzerine aldığı montunu, ayağına takmış botunu, bulamamış evin yolunu, yığılmış kaya dibine, almış nefesini avucuna hohlayarak. Beklemiş saatlerce, günlerce, gecelerce. Umudunu kazmış çay yaylasının buzlarına ve gözyaşlarını bırakmış buz gibi yüreklerin tam ortasına. Üzerine yağmış kar taneleri, saçlarını sarmış beyazlar. Ölüm soğuktur Mustafa'm. Ruh çekip gittiği zaman. Kurtlar kuşlar eğmiş başlarını, dost bilmiş. Güneş görmüş buz tutan yüzünü, yıkamış kar suyuyla morarmış ayaklarını, ellerini, kefen misali beyaz örtü sarmış bedenini. Ah Mustafa'm ah! Kardelenler boy vermez Sarıcan dağlarında. Cemre'den önce sen düştün ya toprağa. Yeşermez otlar. Bahar gelmez çay yaylasına. Mustafa bir garipti. Donarak öldü.